Hop yaptım be. Ya ben niye pijamamdayım? Öf, sabahın körü olmuş. Neyse üstümü giyineyim bir. Heh, şu güzelmiş. Ya da şu güzelmiş bak. Hem de bugün okul yok. Bugün okul yok. Bugün okul yok. Bugün okul yok. Neyse. İyi iyi. Annem nerede ya? Üf. Annem burada yok. Annem hep burada bulaşık yıkardı ya. Annem yok. Neyse. Annem gelir birazdan. Neyse bugün okul yok. Neyse yiyeyim bari. Bir tane de şuradan bunu yiyeyim. No. Acıkmış. Oy şuraya da oturayım. Hadi bu. Hadi açayım. Hadi böyle yatarak da yanlış ama. Aa, çizgi film başlamamış. Şuna bakayım. Aa, başlamış. En sevdiğim Teen Taşko. <laughs> Şarkı başlamış yani. Aa, bir tane de içecek vardı. Çok güzel. Aldım okuldan gelince. Uy, uslandım. Uy, güçlendi bir tane. Neyse annem yaramazlık yapma dedi. Şöyle bakayım oyun var mıymış? Oyun yok. Partime başlayacağım. Kendi parti. Kendi. Herkese gönderdim. Bugün parti var. Bakalım arkadaşlarım nerede? Bir arkadaşım ya. Arkadaşım yok. Neyse. Aç. Bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlarım. Yeni arkadaşım. Bakalım geliyor. Hiç kimse gelmedi. Partiye hiç kimse gelmedi. Ben de partiye gelmiyorum. Bakayım. Partiye gitti ya. Başka parti var mı? Yok. Tamam. Kendi de gel. Ama ben şöyle yapayım. Neyse ben de gideyim artık. Hayır hayır hayır. Evet, gideyim bari. Önce arkadaş edindim. Bir tane de arkadaş edineyim. Bir tane de arkadaş edindim. Hadi arkadaş olalım. Hadi. Ya, arkadaş olmadık. Neyse gidelim. Şunu arkadaş istiyorum. Hadi arkadaş olalım hadi. Sen de var ya arkadaş olalım ya lütfen. Hadi sen de. Bakalım hiç arkadaşım varmış. Hiç arkadaşım yok.
Arkadaşım oldu. Arkadaşım oldu. Hadi gidelim bakalım. Evet. Ay ay ay. Ay çok zordu. Hiç arkadaşımı davet edeyim. Parti yapayım. Parti yapayım belki gelir bak. Gönder. Hemen arkadaşımı açayım. Bekliyorum. Ay ay ay. Ay bakayım. Bıy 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 bıy. Bilmiyorum ya. Evet. Neyse. Bakalım neler göndermişler. Ben hiçbir şey göndermedim. Bakalım. Arkadaşım burada var mıymış? Bakalım. Bir tane yeter çıkmış. Ay. Ay. Ay neyse. Ne hiç kimse partiye gelmedi. Bir parti gitsem mi acaba? Ay düştüm. Ay annem de nerede ya? Of. Bekleye bekleye gelmedi hala. Ay acaba yemek mi yapıyordu? Yok. Acaba bana bugün benim doğum günüm müydü? Bakayım. Bir tane kitap olacak. Ay dur şuradaydı. Aa şuradaydı. Heh. Annem altını saklamıştı. Bakayım. Oturayım. Bakayım. Evet burada. Hemen çek yatağa kokayım bari. Bakayım bakayım. Bakayım yapacağım. Yatayım bari. Ay. Yatakta kaçacaktım. Bakayım ne diyor? Kısayım. Kısayım ben. Saat kaç? Saat 20'de geleceğim. Teyzemler saat 21'de geliyor. Tamam mı kızım? Hadi bay bay. Ay öyle diyormuş. Neyse ben de yemek yapayım kendime. Bakayım ne var? Şu şuraya. Bunu da buraya. He? He bitti sanırım. He? Fırına da koy bitti. Elimi yıkayayım. Annem de çok sallanıyor ya. Ay. Kapanma. Vıy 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 vıy. Bitti. Bitti. Bakalım. Tabletim nerede ya? Annem şu nerede ya? Ah. Şey geç olmuş artık koyayım bari. Ay. Ay. Geç sakın doğru. Hadi geç bakalım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bye bye. Hoşçakalın.